Mehmet bahaneyle lambaların da temizleniyor Mehmet. Operatörü bu arkadaş. Avantayı bu verecek abi. Ben anlamam. Bak bu lamba da var burada. Yapmışken yani lambalarımızı.
En azından lambalar çalışmış olsun.
Yani. Üstü betondan görükmüyor bak. Görüyor musun abim ya? Allah Allah. Nasıl bir beton?
Musa şunu tutsana.
Sen çek dayım.
Tut.
Mehmet hakikaten bak cillop gibi oluyor makine ha.
Şurada.
Muazzam köpürtüyor ya. Bu iş şeye benzedi şimdi, fısfısla yapmak Firavun'un sinekle mücadelesine benzedi.
Evet.
Firavun'un burnundan bir tane sinek girmiş. Şimdi sineği şöyle, sinek içeride vız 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 ediyormuş ve Firavun'u rahatsız ediyormuş. Böyle alnına vuruyormuş Firavun, sinek rahat duruyormuş. Artık zamanla bu alnına elinle vurması olmamaya başlamış. Bir tane küçük çekiç gibi bir şey yapmışlar. Adam tutmuşlar. Adam böyle tık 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 vuruyormuş rahatsız ettikçe. Neyse bu çekiç gitgide büyümüş artık. Sinek alışkanlık yapıp işi azıtmış. Gel zaman git zaman çekiç bayağı büyümüş. Böyle bir tane adamı tutmuşlar, böyle sırayla tık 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 vuruyorlarmış. Adam sabırsız bir çekiç aldı. Bir vurmuş kafaya. Firavun ters. <laughs> Şimdi fıs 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 fıs. Aman koyarım. Al boş hepsini bir dök. <laughs> Allah'ım ya. Hakikaten bak cillop gibi oldu lamban Mehmet.